Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Uniswap merkeziyetsiz borsası üzerinde Trust Wallet cüzdan uygulaması ile işlem yapmayı anlatacağım. Trust Wallet cüzdanını uygulamasını öncelikli olarak telefonumuza Play Store kısmından indiriyoruz ve bir cüzdan oluşturuyoruz. Bu cüzdanı oluştururken bize on iki adet anahtar kelime verecek. Bu anahtar kelimeleri harflerine de dikkat ederek sırasıyla bir yere not ediyoruz. Çünkü bu kelimeler bizim şifremiz. Bu şifreyi deki en ufak bir harfi yanlış yazsak bile cüzdanımıza ulaşamayabiliriz. Bunu başka bir telefona aktarmak istediğinizde veya telefonunuz kırıldığında, kullanamaz duruma geldiğinde başka bir yerden kullanmak istediğinizde o kelimelerle ulaşabiliyorsunuz cüzdanınıza. Bu nedenle bu kelimeleri mutlaka bir yere kaydediyoruz. Daha sonra Uniswap internet, e, internet sitesine orijinal linkinden e, bağlan, bağlanmalısınız. Çünkü burada Google'da bazen e, benzer e, sahte sitelerle e, reklam dahi verilebiliyor. E, oraya bağladığınızda, cüzdanınızı bağladığınızda hack yiyebilirsiniz. Bu nedenle uyararak orijinal siteden Uniswap'a bağlandık. Ee, daha sonra bu Uniswap sitesi e, bütün ağ ücretlerini burada E T H ile U S D T ile alım yapabilirsiniz. Ama E R C tabanlı e, genelde e, ağı üzerinden işlemler gerçekleşiyor. E, cüzdanımıza mutlaka E T H bulunması gerekiyor. Çünkü e, Ethereum ağı üzerinden fee ücretleri karşılanıyor. Fee ücretleri de komisyon ücretleri. Ee, şimdi buraya E T H'yi nasıl göndereceğiz? Cüzdanımızdaki Trust Wallet uygulamasını açtık. Cüzdan kısmına geldik. Sol alt köşeden Ethereum'a tıkladık. Al kısmındaki adrese diğer borsalardan E R C ağını kullanarak bu adrese Ethereum gönderiyoruz.
Ee, bu Ethereum'u gönderdikten sonra belli bir süre sonra zaten cüzdanımızda Ethereum'larımız gözükecektir. Daha sonra Uniswap borsası üzerine, e, borsasına e, telefonumuzdaki Trust Wallet uygulamasını e, bağlıyoruz. Connect to Wallet kısmına tıklayıp Wallet Connect seçeneğini tıkladığımızda bir barkod karşımıza çıkıyor. Telefonumuzu elimize alıyoruz. Ayarlar kısmında Wallet Connect kısmında bir barkod okuyucu var. Bu barkodu okuyup onayla dediğimizde cüzdanımızı Uniswap borsasına bağlamış oluyoruz. Ve benim cüzdanımdaki bütün tokenler e, burada görebilirsiniz. Bunda mesela ne varmış? sıfır nokta yirmi yedi E T H varmış, T R D L varmış ve benzeri. Şimdi e, burada bazı tokenlerin yer almayabiliyor. E, bunun için de buraya tokeni eklemeniz gerekebiliyor. Bunu da kontrakt adresinden ekleyebiliyorsunuz. Mesela e, CoinGecko sitesinde A N R X aratalım. Burada kontrakt adresi A N R X'in geldi. Bunu kopyalıyoruz. Uniswap'a geliyoruz. Buraya yapıştırdığımızda A N R X geliyor. Import diyoruz. Bizi uyarıyor. Emin misiniz diye. Evet deyip eklediğimizde A N R X'in kontrakt adresini Uniswap'ın sitesine tanıtmış oluyoruz. Daha sonra neyle alacağız? E T H ile alacağız. E T H'yi seçtik. Ne alacağız? A N R X alacağız. Alt tarafta da A N R X alacağız. Ne kadarlık alacağız? sıfır nokta iki E T H'lik alacağız. Bize diyor ki üç bin, şu anki geçerli fiyat üç bin sekiz yüz yetmiş beş adet veriyormuş. Ee, bu alımı yapmadan önce şurada, e, bir çark simgesi var. Burada slipage'ı ayarlayabiliyoruz. Bu slippage yüzdelik fiyat değişimi ne kadar izin verdiğiniz. sıfır nokta beş ise yüzde sıfır nokta beşe kadar izin verdiniz. bir ise bire kadar, üç, şuraya da üç, beş, on yazıp o kadarlık fiyat değişimine izin verdiğinizi belirtiyorsunuz. Daha sonra e, şimdi şöyle de bir sorun var. Bazen Uniswap sitesinde alım satım yaparken Connect, yani işlemi onayı Trust Wallet'a gelmiyor. E, bunu da şöyle açtık. E, telefonumuzdaki cüzdana bağlandığımız kısım, yani Wallet Connect e, kısmı açık iken swap'a basarsak Confirm Swap yapıyoruz ve bu sefer işlem onayı telefonumuza geliyor. Burada bize, e, bize toplam fee ücreti dahil ne kadar dolara mal olacağı anlık o anki E T H fiyatından ve fee ücreti yazılı. Mutlaka fee ücretine dikkat edin. Buradan onay verdiğinizde işlem gerçekleşecektir.
Alımımızı yaptık. Fakat cüzdanımızda A N R X'i göremiyoruz. Çünkü yine Uniswap'ta olan aynı olay Trust Wallet için de geçerli. Buraya token'i eklememiz gerekiyor. Bu tokeni de sağ üst köşedeki Trust Wallet uygulamasındaki sağ üst köşedeki iki çizgiye tıklayıp en alta geldiğimizde özel token ekle kısmından kontrat adresini yapıştır-, yapıştırarak tamamlandı deyip tokenimizi cüzdanımıza eklediğimizde elimizdeki miktar orada gözükecektir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.